ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Mopaş'a bakacağız. Sümer Varlık, Gülermak, Çağdaş Cam, Limak Çimento ve Akfen İnşaat hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul yüz dokuz puanlık bir tepki aldı yukarı yönlü, dokuz bin dokuz yüz elli bir puanla kapanışa gittik arkadaşlar. İngiltere'den yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gelmişti. Yukarı bir tepki bulmayı başarmıştık. Fakat dokuz bin sekiz yüz kırk dokuzu aşağıdan iğneliye iğneliye çürütse de yukarı atamamıştı. Bugün hedefimiz dokuz bin sekiz yüz kırk dokuzu yukarı atmak olacak arkadaşlar demiştik. Burayı yukarı kırmayı başardı arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreçte on bin kırk dört puan yukarıda hedef noktamız olacak ama pazartesi günleri genellikle arkadaşlar bizi aşağı doğru bir miktar çekiyorlar. Ee, yaklaşık olarak bir buçuk aydır pazartesileri niyeyse iyi açılış yapamıyoruz borsada ama bakalım inşallah rüzgar bu sefer tersine döner. Önümüzdeki süreçte Merkez Bankası'nın faiz indirimini gözetleyeceğiz ve Fed'in faiz indirimi gelecek mi, bunları gözetlemeye başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle pazartesi günü on bin kırk dörde doğru tepki bulma mücadelesi göstereceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Hemen kağıtlarımıza şöyle bir göz atalım. Mopaş'la başlayalım. yüzde dört nokta on dokuz oranında bir dökülme yaptı. Resmen bugün aşağı doğru çok sert çektiler. otuz beş lira altmış dört kuruşla kapanışa gitti Mopaş arkadaşlar. Şimdi Mopaş'ta bir gün önce, yani dünkü videomuzda ne konuşmuştuk? Şuradan aşağı doğru bir miktar sarkma yapmıştı. Ondan önceki videomuzda tavana vurmuştu kendini, herkes seviniyordu ama şurada bir boşluk, şu daireye atmıştım ben. Buraya arkadaşlar böyle bir boşluk verebilir. Ee, yukarı atlayıp ondan sonra boşluk almak için tekrar aşağı doğru çekebilirler demiştik. Aşağı doğru bizi çektiklerinde dünkü videomuzda da konuştuğumuz neydi? otuz beş liraya doğru geri atabilirler bu kağıdı. Niye öyle konuşmuştuk? Çünkü şurada bir zoraki yatay performansımız vardı değil mi? Zoraki gidiyordu halka arz fiyatının üzerinde ve ne konuşuyorduk? Diyorduk ki geri pay alımı ile halka arz fiyatının üstünde tutmaya çalışıyorlar. Fiyat istikrarı taahhütü var ya, fiyat istikrarı taahhütüyle fiyat istikrarını sağlamak için halka arz fiyatının altına düşmesin diye kağıt burada zorlama zoraki geri pay alımlarıyla halka arz fiyatının üzerinde tutmaya çalışıyorlar kağıdı demiştik. Şimdi buradan yukarı yönlü vurduğu tepkide de arkadaşlar yeniden bizi buraya çekebilirler demiştik. Yani madem burada biz zoraki bir pay alımı yapıyoruz, arada da bir geri silkeleme yapalım bari diye yukarı doğru kağıdı sürdüler ve tekrar yeniden kademeli bir şekilde Aşağı çektiler ki dünkü videomuzda da otuz beş liraya doğru geri sarkıtabilirler arkadaşlar. Aşağı doğru gelir ve tekrar yeniden yatay pozisyonuna geçebilir. Yani şuradaki yatay performansı vardı ya. Ha, bu yatay performansa tekrar yeniden geri dönebilir. E burada ne yapacağız? Sabırlı olmaktan başka çaremiz yok. Fiyat istikrarı sağlama taahhütleri genellikle böyle on beş gün fiyat istikrarı sağlama. O on beş gün içerisinde yukarı yeniden tepki bulmaya çalışacağız. Eğer tepeden yakalanmışsak arkadaşlar aşağıdan bir miktar yatay performans gösterip tekrar yeniden bir geri silkeleme yapmak için bir kez daha yukarı yönlü tepki verdirebilirler. İşte o arada ya e, içeride kalmışsak zararımızı geri kurtaracağız veya bekleyeceğiz. Şimdi kağıt yeni olduğu için bu kağıtta kısa vadede içerisinde kumarcılar var. Daha önce de söylüyorum, hepsinde var yeni kağıtların. Kumarcı var. Keri silkeleme yapmak için elinden gelen hüneri sergiliyor adamlar. Ne diyorum? Mantıklı hareket etmek gerekiyor. Bir kağıdı alırken en iyi yerden fiyatlanmak gerekiyor. En iyi yerden yakalamak gerekiyor. Şimdi Mopaş bende vardı. Sattım. Niye sattım? Yatay performans gösteriyordu şurada değil mi arkadaşlar? Bu sanki zoraki tutuyorlar bunu burada. Ben satayım dedim, sattım. E, zoraki tutma kağıt bir gün fiyat istikrarını korumak için geri alımı bırakırlarsa aşağı salabilir kendisini demiştim. Yukarı verdiler tepki. Yukarı tepki verince dedim ki muhtemelen bir geri silkeleme gelebilir buradan demiştik ki aşağı doğru geri saldılar, sıfır noktasına geldi. Bundan sonraki süreçte yatay bir performans alma ihtimali var burada. İlerleyen süreçte yatay giderken tekrar şu hareketi için, yani bir silkeleme daha yapmak için yeniden yukarı tepki bulabilir. Yeniden yukarı tepki bulduğunda içeride kalan varsa parasını kurtarabilir yeniden. Daha yukarıda çıkabilir, belki bir miktar karla da satış yapabilirsiniz. Birazcık sabırlı olup beklemekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi ufaktan yatay performans gösterebilir ama ilerleyen günlerde bir kere silkeleme yapmak için yine yukarı vurdurabilirler. E, sabırlı olup beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. Yatırım tavsiyesi değil, kendi kişisel fikrimdir arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Sümer Varlık yüzde sıfır nokta otuz altı oranında bir e, performans gösterdi. on kuruşluk yirmi yedi lira elli iki kuruşla kapanışa gitti. Sümer Varlık tarafında pek fazla değişen bir şey yok arkadaşlar. Daha öncesinden geniş bir bantta testere hareketi gösteriyordu. Akabinde dar bir banta girdik arkadaşlar diye konuşmuştuk değil mi? Yukarıda yirmi sekiz lira yirmi kuruş bizim yukarı bir türlü atamadığımız nokta. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere test etmişiz ama üstüne çıkamıyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz lira yirmi kuruşu yukarı atmayı başaramıyor. Aşağıda dip noktası olarak yirmi beş altmış dört var arkadaşlar. Bu bant arasında geniş testere yaparken şurada dar alanda testere yapmaya başladı. Yani yirmi yedi lira altı kuruş dip noktası oldu bize. yirmi sekiz yirmi yine tepe noktamız oldu.
Bugünkü hareketliliğimize baktığımızda aynen konuşulduğumuz üzere arkadaşlar geldi bakın aşağı doğru yirmi yedi sıfır altıyı iki kere iğneledi ve tekrar yeniden bir miktar yukarı tepki bularak kapanışa gitti arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla tekrar yukarı yönlü hareket bulup yirmi sekiz lirayı test etme ihtimali var pazartesi günü açılışla birlikte. Eğer yukarıya kırabilirsek ne ala, kıramazsa arkadaşlar yukarıya yürüyüp tekrar yeniden aşağı testeresine devam edebilir. yirmi sekiz lira yirmi kuruş. Şimdi bu kağıt yeni geldiği için ne konuşmuştuk? Demiştik ki bu kağıt birazcık iyi performans göstermiş geçmiş yıllardaki bilançolarında, geçmiş üç yıllık bilançosu çok iyi görülüyor dedim şirketin. O yüzden birazcık rağbet görebilir. Ama bunun içerisindeki tahtacı ve balina kumarcı yukarı sürmekten nazlanacaktır. İnsanların elindeki lot almak için burada uzunca bir yatay performans gösterebilir arkadaşlar demiştik ki hala yatay performansına devam ediyor. Ee, dediğim gibi burada yukarı tepki bulup yirmi sekiz yirmiyi bir kere daha test edebilir. Ya burayı kıracağız ya da testeresine devam edip tekrar yeniden aşağı doğru salıp yirmi yedi yirmi altıya gelebilir. Yatay performansına şimdilik devam ediyor Sümer Varlık. Diğer kağıdımız Gülermak. yüzde bir nokta seksen iki oranda geri çekilme yaptı. yüz kırk lira beş kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Gülermak da şuradaki destek noktasında aşağı kırdı. Bir müddet tutunmaya çalışsa da yüz kırk iki lira dokuz kuruşa tutunmaya çalıştı. Bir hayli yatay performans gösterdi üzerinde ve en nihayetinde arkadaşlar gün sonuna doğru aşağı doğru kendisini saldı. Burayı aşağı kırarsa, dünkü videomuzda ne demiştik? Burayı aşağı eğer kırarsa arkadaşlar yüz otuz üç lira dokuz kuruşta kendimizi bulabiliriz demiştim. Şimdi burada yeni kağıtlarda işte tam bir kumar, e, şeyi var. Performansı var arkadaşlar. Burada pazartesi günü açılışla birlikte tekrar yüz kırk iki liranın üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz. Daha bir tane bağımsız bar atmış. üç tane bağımsız bar atarsa burayı aşağı tamamen kırdı diyebiliyoruz. Bir tane bağımsız barımız var burada. Açılışla birlikte pazartesi tekrar toparlamaya çalışıp yüz kırk ikinin üstüne çıkmaya çalışacağız. Ama iki tane bağımsız bar atarsa yüz otuz üç liraya doğru sarkabilir. Şimdi burada şirket e, aşağı salabilir dediğimde ben dün de konuşmuştuk. Bir kardeşimiz bu kağıdın işlem hacmi çok yoğun. Sen nasıl aşağı gideceğini düşünürsün diyor. Arkadaşlar işlem hacminin yoğun olması kağıdın yukarı gideceği anlamına gelmiyor. Alış satış dengesi var kağıtta. Eğer satış daha yoğun olursa işlem hacmi yoğun deriz. Ama satışlı yoğundur. Aşağı gider kağıt. Anladınız mı olayı? Yani öyle işlem hacmi yoğun deyince o yoğunmuş. Yani alan kişiler çok yoğun değil. Alış satış yoğundur. Hangisi daha yoğunsa o tarafa evrilir kağıt.
Satış daha yoğunmuş ki aşağı doğru hareket alıyor kağıt şu an. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bu kağıdın işlem hacminin yoğun olması kağıdın aşağı gitmeyeceği anlamına gelmez. Şimdi burada arkadaşlar yüz kırk yedi dokuza tutunamadı. yüz kırk iki lira dokuz kuruş burada bir müddet yatay performans gösterdi. Sanki tutunacak gibi. Eğer burayı aşağı kırarsa yüz otuz üç liraya doğru sarkarız arkadaşlar demiştik. Aşağı doğru bir miktar sarkma yaptı. Pazartesi günü iki tane daha bağımsızlığı var atarsa yüz otuz üçe doğru hareket alabilir. Çünkü o kardeşimizin göstermiş olduğu tepki de şuydu. Yani burada aşağı doğru sert düzeltme hareketi gelirse bu kağıt da yeni olduğu için hani oyun yapıyor olabilirler. Birdenbire kendimizi halka arz fiyatında bulabiliriz dedim. Ona nazaran tepki göstermişti. İşlem hacmi çok yoğun. Sen nasıl aşağı gideceğini düşünürsün falan demişti ki ama iki gündür de aşağı doğru ufak ufak çekiyorlar görüldüğü üzere. Burayı aşağı henüz kırmış değil. yüz kırk iki lira dokuz kuruş. Hemen açılışla birlikte toparlayabilirsek, üzerine çıkabilirsek kırmadan toparladık diyebileceğiz arkadaşlar. Ama iki tane bağımsız bar atarsa o zaman yüz otuz üç lira dokuz kuruşa doğru gidiyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Pazartesi günü bekleyip göreceğiz. Açılışla yukarı atabileceğiz mi yüz kırk iki liranın üstüne, yoksa yüz otuz üç liraya doğru sarkıp gideriz. Diğer kağıdımız Çağdaş Cam. yüzde sıfır nokta otuz üç oranında bir geri çekilme yaptı. otuz lira on kuruşla kapanışa gitti. Çağdaş Cam'da arkadaşlar geçen gün e, bugün kırmızı şey yapsa da on kuruşluk bir geri çekilme yaptı. Yukarı yönlü güçlü bir tepki bulmuştu bugün. Yukarıdaki direnç noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü oranın üzerine çıkmayı başaramayıp günün son saatinde tekrar satış yiyerek aşağı doğru geri aldı. Geri vites yaptı. Kağıdımızda aşağı doğru sürdüklerinde şurada düşen trend çizgimizi o kadar güzel, o kadar muazzam takip ediyordu ki aşağı. Çünkü iki tane boşluğumuz var demiştik aşağıda. yirmi yedi liraya gelme ihtimali hala var arkadaşlar kağıdımızın. Bu boşluğu almak için aşağı doğru hareket alacağını düşünüyorum ki ben kar satışı yapmıştım. İki kademe çıkış yaptım. İki kademe satış yapmıştım arkadaşlar. Şimdi burada aşağı doğru gelirken bu çok e, garip geliyor demiştim. Yani bana hiç normal gelmiyor arkadaşlar. Şu iniş hattı yani yukarıdan aşağı doğru. Arada keri silkeleme yapmak için yukarı aşağı hareketlilikler yapması gerekiyor dedim. Yani direkt yirmi yediye herkes gözetliyor. Herkes yirmi yediye inse de boşluğa biz de alsak falan diye bekliyor. Ama kağıt da usul usul yirmi yediye doğru gidiyor. Bu e, buradan lot kaptırmamak için yukarı aşağı silkeleme yapması gerekiyor aslında adamın demiştik. Tam yirmi yediye doğru yaklaştığında yukarı doğru tepkisini verdi arkadaşlar. otuz lira yetmiş sekiz kuruşu yukarı atamıyor. Burada e, dirençle karşılaşıyor ki zaten burayı yukarı atacak mı diye bakmıştım. Atamadı. Burada arkadaşlar hemen bilgisayar başına oturup buradan satış yaptım. Bu, yukarıdan verdim yani kağıdı. yirmi yedi liraya doğru inerse tekrar yeniden içeri giriş. Yani bir miktar da lotum var bu arada. Buradan yukarı doğru basıp gitme ihtimali de var. Bu bir kumara döndü.
Şeyle, tahtacıyla aramızda bir çekişme var şu an arkadaşlar. Kim kurnaz olacak o kazanacak yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bizim burada arkadaşlar dediğim gibi pazartesi günü bakacağız. otuz lira yetmiş sekiz kuruşun üstüne bir kere daha test edecek mi etmeyecek mi? Aşağı kırmış değil, bir sadece bir tane bar uzatmış aşağı doğru. Tekrar yeniden açılışla yukarı toplama ihtimali de var. E, otuz sekiz lira yetmiş kuruşun üstüne çıkmaya çalışacağız. Pazartesi günü eğer burada iki üç tane bağımsız bar atarsa aşağı doğru yirmi yedi liraya doğru gelir. O zaman ben de tekrar yukarıdan sattığımı geri alırım arkadaşlar. Şimdi benim hedef noktam yirmi yedi lira. Aşağı gelmesini istiyor benim gönlüm ama içeride kalmış arkadaşlar. Abi aşağı çekmeye mi çalışıyorsun kağıdı diyorlar. Hayır. Hedef olarak otuz yetmiş sekize açılışla toparlayabilirsek toparlayacağız arkadaşlar. Hedef olarak açılışla birlikte otuz yetmiş sekizin üstüne atmamız gerekiyor. Henüz bir tane bar atmış, uzatmış aşağı doğru. Açılışla geri toparlayabilirsek otuz yetmiş sekizin üstüne atmaya çalışacağız. Ama açıldığında kırmızı açar, aşağı doğru sarkma yaparsa daha yirmi yediye doğru hareket alır yine Çağdaş Cam. Şimdi bu kağıtta hemen de böyle parayı millete yedirecek değiller arkadaşlar. YouTube kanallarının hepsinde öve öve yere göğe sığdıramadılar bu şirketi. Ee, şimdi tahtacı çöreklendi. Bu kağıdın içerisinde çok fazla küçük yatırımcı var. Aşırı. Bütün kanallar öve öve yere göğe sığdıramadığı için herkes bu kağıttan nemalanmak için almış olabilir. Şimdi herkese para dağıtmak için tahtacı takır takır yukarı sürecek hali de yoktu. O yüzden ben burada bize biraz bak şirket çok iyi çalışıyor ama bize sabır sınavı verdirebilir dedim. Çünkü e, çok fazla küçük yatırımcı var. Paniğe kaptırıp birçoğunu satış yapmasına sebep olmak için oyun yapacaktır adam bize. Birdenbire yukarı sürmeyebilir. Sabırlı olup beklememiz gerekiyor bu kağıtta. Bu şirket iyi yoksa. Şirket çok iyi. Şimdi baktığımızda arkadaşlar çeşitli oyunlara maruz kalacağız yani. otuz lira yetmiş sekiz kuruş hedef noktamız olacak. Buranın üstüne atmaya çalışacağız ama buraya kadar inmişken şu boşluğu alması kesinlikle iyi olur. Boşluğu aldıktan sonra yukarı yapmış olduğu hareketlerde acaba zirveye mi gidiyoruz diye umutlanabiliriz. Ama boşluğu almadan yukarı yönlü giderse bir gün ne zaman bizi boşluğa çekecek diye tedirgin olmaktan başka çare gelmez elimizden. O yüzden arkadaşlar yol yakınken şurada boşluğu almaya sarkarsa güzel olur ki bunun için ben yukarıdan kar satışı yaptım. Aşağı inerse boşluktan ki inecektir bir gün yani oradan geri almayı düşünüyorum. yirmi yedi lira benim hedefim. E, yatırımcıların hedefi de otuz lira yetmiş sekiz kuruş olacak. Açılışla birlikte burayı yukarı atmaya çalışacağız pazartesi günü. Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde bir nokta altmış altı oranında bir geri çekilme yaptı. yirmi dokuz lira altmış altı kuruşla kapanışa gitti. Hedef gözettiğim diğer kağıtlardan biri de Limak Çimento. Biliyorsunuz bunda otuz iki liradan satmıştım ben arkadaşlar. yirmi dokuz altmış altıya geldi Limak Doğu Anadolu Çimento. Limak Çimento'nun da aşağıda bir tane Boşluk alanı vardı. Genişçe bir boşluk alanı vardı. Şurada arkadaşlar burayı atladı. Bağımsız bir grafik çizdi yukarıda. Burayı birbiriyle birleştirmek için aşağı doğru sarkabilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki otuz iki liradan verdiğimi söylemiştim ben. Şimdi Limak Çimento tekrar yeniden aşağı doğru stabil bir şekilde düşen trend hareketliliği gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. otuz lira yirmi iki kuruş şuradaki dip noktasına tutundu tutundu demiştim. Tutunamadı, aşağı boşluk almaya gidebilir arkadaşlar dedik. Şimdi burada kapanışa gittiği nokta neresi biliyor musunuz? Şöyle birazcık büyüteyim daha iyi görelim. Kapanışa gitti çizgi bakın buradan geçiyor arkadaşlar. Şuradaki iki tane dip noktası var ya, tam burada açılışla birlikte destek bulmaya çalışacak. Bulunduğu fiyattan yukarı tepki almaya çalışacak. Yoksa arkadaşlar yirmi dokuz on iki aşağı gelir, boşluğun birincisini almış olur. Ondan sonra da zaten tehlike bölgesinde şu an, yani yirmi dokuz on iki aşağı kırdı mı yirmi altı kırka doğru salar kendisini. Biz de aşağıdan geri almayı planlıyorum. Bu kağıdımızda da demiştim ki otuz iki liradan ben bu kağıdı veriyorum. yirmi altı lira kırk kuruşa kadar geri inme ihtimali var dedim. Eğer buraya inerse arkadaşlar o zaman ne oluyor? Hisse başına altı lira karla geri almış oluyorum. altı lira ucuza bak. altı lira pahalıdan verip altı lira ucuzdan geri almış oluyorum. Bu da çok iyi. Ee, burayı gözetleyeceğimi söylemiştim ben. Kağıdımı verdim. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz lira on iki kuruş. Ee, bu yirmi dokuz on iki destek bölgesi değil ha. Yanlış anlamayın. Şeyin alt köşesi. Birin iki tane boşluk noktası var. Boşluğun biri burası, alt noktası. Diğer boşlukta yirmi altı kırk. Şimdi biz birinci boşluğu bile daha almadı. Burası destek noktası değil, boşluk noktası. <laughs> Bizim destek noktası bura arkadaşlar. Bakın şu ikisinin uç noktası. Kesiştiği nokta. Zaten buraya bir iğne vurmuş yani bugün. Şöyle çizgimizi tam bir düz bir şey. Ha, şurası yirmi dokuz elli arkadaşlar. Destek noktası yirmi dokuz elli. Altındaki çizgi boşluğun alt noktası. Burayı aşağı kırarsa o çizgiyi falan dinlemez. Gider aşağı doğru yani. Bizim e, buraya tutunmamız gerekiyor. Şöyle biraz grafiğimizi büyütelim. Heh. Şimdi grafiğimizi büyüttüğümüzde arkadaşlar şurada iki tane iğne vurmuş görüyorsunuz. Burası destek noktası. Burası şeyin alt noktası. Boşluğun alt noktası. Tavan çektiği nokta burası. Şimdi arkadaşlar bu çizgiyi de çektiğimiz zaman bugün burayı test etmiş, bakın görüyor musunuz? Biraz daha büyüteyim, daha iyi görelim. İğneye bakın gelmiş. Buraya zaten iğneyi vurup tekrar yeniden bir miktar geri çekilmiş yukarı. Yani destek noktasında arkadaşlar. Alttaki çizgi değil, burayı aşağı kırarsa tehlike. O aşağıdaki kırmızı çizgiyi görmez yani. Kırmızı çizgi bizim şeyimiz. Ee, nedir o? Boşluğun alt noktası yani. Birinci boşluğu almak için buraya kadar sarkması gerekiyor. Ondan sonra ikinci boşluk için yirmi altı kırka hareket alabilir. Biz Limak Çimento'da arkadaşlar açılışla birlikte buradan otuz lira yirmi iki kuruşa tepki bulmaya çalışacağız. Yoksa burayı kırarsa aşağı Burayı aşağı kırarsa, buraya bir tane etiket koyalım yirmi dokuz elliye. yirmi dokuz elliye aşağı kırarsa o zaman tehlike sinyali çalabilir arkadaşlar. Şöyle yirmi dokuz elliyi de işaretleyelim. Evet. yirmi dokuz lira elli kuruş. Buradan tepki bulup otuz yirmi ikiye doğru tepki almaya çalışacağız arkadaşlar. Düşen trendini sürdürürse eğer yirmi dokuz elli aşağı kırarsa o zaman e, ta aşağıdaki yirmi altı kırklara doğru sarkma yapabilir Limak Çimento ki ben orayı bekliyorum yeniden almak için. Şimdi diğer kağıdımız Akfen İnşaat. yüzde bir nokta seksen sekiz oranda bir geri çekilme yaptı. yirmi beş lira on kuruşta kapanışa gitti arkadaşlar. Dibin dibini de gösterdiler kağıda. Şöyle biraz küçültelim. Evet. Şu, şurayı da genişletelim şöyle geniş çapta. Yukarıda otuz sekiz lira yetmiş kuruş halka arz fiyatı arkadaşlar. otuz sekiz lira yetmiş kuruştan gelen kağıdı getirdiler. yirmi beş elli ikiye tutunmaya çalışacağız. Artık burası bizim dip noktamız demiştik arkadaşlar. Bugün oraya tutunma mücadelesi verse de iki üç tane barla altına doğru sarkma yaptı arkadaşlar. Şimdi Akfen İnşaat'ta pazartesi günü yirmi beş lira elli iki kuruşu henüz terk etmiş değil. Üstüne çıkmaya çalışacağız yeniden toparlayıp arkadaşlar. Çok fazla uzaklaşacağını düşünmüyorum ben. Düşeni kırdı. Artık yatay bir performans alma ihtimali var bence. O yüzden tekrar yeniden yukarı yönlü tepki bulup yirmi beş elli ikinin üstüne çıkmak öncelikli hedefimiz olacak arkadaşlar. yirmi beş elli ikinin yukarı üstüne atacağız. Bu kağıtlar beğenmediğimi söylemiştim. Şirketlerin son gelen halka arzı şirketlerinin zor durumda görüldüğünü söylemiştim. O yüzden ben hiç katılmamıştım arkadaşlar. E, kağıdımızda aşağı doğru vurdular. Yani otuz sekiz lira yetmiş kuruş. Kardeşim şirketin bilançosuna bakıyorum. Pek de öyle e, geçmişindeki üç yıllık performansı dalgalı, çalkantılı, yani böyle karlılığını arttırarak, varlıklarını, öz kaynaklarını arttırarak gelmemiş. Bir kar etmiş, bir karı düşmüş, bir geri artmış, bir geri düşmüş falan böyle tuhaf bir şey vardı. Neye göre otuz sekiz lira yetmiş kuruş bu şirket kardeşim demiştim. İşte buna göreymiş işte. Gördüğünüz aşağı doğru çektiler. Ta otuz sekiz lira yetmiş kuruştan yirmi beş lira elli iki kuruşa kadar indirdiler arkadaşlar. Şöyle baktığınızda neredeyse yatırımcının yüzde kırk parasını iç ettiler yani. Neyse yirmi beş lira elli iki kuruşun üstüne çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Hedef noktamız yirmi beş elli iki olacak bu kağıdımızda pazartesi günü. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.